Beraber Red Reaper ile beraber yapı kapışmaları çekiyoruz arkadaşlar.
Tahmin edin Red Reaper kim?
Red Reaper Emir işte. E, bu arada yeni ne?
Evet evet. Bu ne lan? Ne yapmışım ben?
Yeni skinini sevdiyseniz videoya like atın.
Evet.
Ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama sevmediyseniz söyleyin direkt.
Neyse. İlk temamızı belirleyelim. Ne olsun sence? Sen karar ver ilk temaya.
Ateş ve suyu yapmıştık.
Evet ama o yarım çıkmıştı. O video bozuk çıkmıştı.
Evet. Acaba başka ne yapsak şimdi? Acaba kafamızın evini mi yapsak?
Yok ya.
Neden?
Çok saçma.
E senin kafan güzel ama.
Yok istemiyorum. Hmm, bence araba yapalım. Hayır, kısa kısa süren şeyler olması lazım. Araba.
Araba çok uzun sürer ve araba kötü olur.
Ee, tank. Ya küçük tank ya.
Ya. Doğru düzgün bir şey düşünsene.
Tank tank. Git.
Ya doğru düzgün bir şey düşün.
Ya tank?
Ya. İlla tank olacak. Bir keresinde tank yapmıştık, hatırlıyor musun?
Hayır.
Elmastan bir duvar vardı.
Ha evet hatırlıyorum. Ama şimdi bir arkadaşlarla birlikte yapacağız.
E tam da çok kötü olacak.
Ya sıkıntı yok ya. Hmm.
Evde mi?
Ne?
Ev mi?
Ev yapabilirsin yani tank.
Yani bence tanktan ev yapalım hadi.
Yani istediğini yapabilirsin. Ben ben normal tank yapıyorum.
Ben tanktan ev yapıyorum.
Bu arada süremiz beş dakika.
beş dakika onu videoyu durdurup ayarlasam.
Ya ayarladım ayarladım.
Ayarladın mı? Ama dedim beş dakika bittikten sonra bitirememiş olursam lütfen bana birazcık ekstra zaman ver. Çünkü biliyorsun benim işler zahmetli oluyor.
Ya o zaman o kadar zahmetli yapma.
Ama güzel yapmak istiyorum. Yok, yer böyle kalsın.
Ay benimki çok iyi gidiyor.
Benimki çok da iyi gidiyor gibi değil. Hiç bakmadım ama muhtemelen kötü gidiyordur. Çünkü seçtiğim bloklar beni birazcık şaşırttı. Niye görünmezlik verdin kendine?
Ne?
Gelip bakacaksın değil mi?
Ya bakmayacağım ya. Yok öyle bir şey. Abi şey benim oyun buglandı da şey oldu böyle bir tuş çıktı ama
Seni görüyorum, ne yapıyorsun?
ne?
Ne yapıyorsun? Seni görüyorum.
Oğlum bir tank yapıyorum.
Benim oyun buglandı ya. Görünmez oldu benim karakter bir anda.
Şu an senin bana baktığını görmüyorum.
Ne?
Şu an senin bana baktığını kesinlikle görmüyorum.
Oğlum sana bakmıyorum.
Bakıyorsun.
Ya yeminle bakmıyorum. Yemin ederim.
Tamam tamam.
Ya Allah Allah. Benim oyun buglandı diyorum.
O nasıl bir bak? Bak da kendini bir düzeltsin. Gitsin başka daha güzel bir bug olsun.
Ya <laughs> olmuş işte bak ya. Bana görün...
O zaman bana da görünmezlik ver.
Oğlum bana görünmezlik geldi gitmiyor. dokuz yüz doksan dokuz sekiz falan.
<laughs> Bence çok güzel oluyor benimki.
Benimki de çok iyi oluyor. Ya.
Dur bir dakika. Ben kendiminkini cidden sanki gerçek bir tankmış gibi ayarlayacağım. Kapısı cidden önden olmayacak.
Benimki ateşli olacak.
Adamlar nereden giriyorsa tanka ben de oradan girdireceğim.
Ateş edecek. Benimki ateş edecek.
Ateş edecek. Yani ateş ettirmesi kolay da o ateş eden şeyi döndürmek var mı? Yani nasıl döndürebilir miyiz?
Yok. Yok o. Oğlum sen çimen mi koyuyorsun?
Yok.
Oğlum çimen sesi geliyor.
Sesi çimene benziyor. Yoksa çimen değil.
Sarmaşık mı?
Bakayım.
Acaba?
Ama yakın. Yok değil de yakın.
Abi çok güzel bir şey düşündüm yalnız ben.
Ne bloğu?
Ne?
Ne bloğu tahmin yap.
Sen mi?
Benimkinin için tahmin yap. Ne bloğu?
Abi.
Ve kaç dakikamız kaldı?
Ee, şu anda bitmiş olması gerekiyor ama fazla... He, bir dakika kaldı.
<gasps> Ya ben daha tankı yapmadım. Eğer yetiştiremezsem normal tank olacak.
E zaten ne? He, ev yapıyordun sen tanktan.
Umarım yetiştirebilirim. Bir dakika demiştin değil mi?
Hı, ben süreyi fazlalaştırıyorum.
Tamam.
İki dakika fazla. Çünkü ben de yapamıyorum yani.
Zormuş değil mi o kadar kısa sürede yapmak?
Evet, beş dakikada tank mı olur?
beş dakikada tankı kim yapabilir ki? Kesin şimdi birisi gelecek yoruma şöyle yazacak. Ben bir dakikada yapıyorum tankı, çok da güzel oluyor. Kesin birisi onu yazacak.
Benimki de güzel olur da yani birazcık fazla bir değişik olur benimki. Ben de yaparım yani bir dakikada.
Evet yani ama bir dakikada yapmak kötü olmasına sebep olabilir.
Evet.
Bu arada birkaç tema olacak. Sadece bir tane tema değil. Yani sadece bir şey yapmayacağız. iki üç şey yapacağız.
Tamam iyi.
Şunları şöyle koysak.
Tamam, içeri girdim.
Oğlum benimkisinde resmen içeri...
Evet pat. Evet patron, şu an içerideyim. Güzel.
Benimkisinde dışarı çıkılmıyor.
Patron şu an içerideyim.
Ne yapayım? Ana. Ben bunu nasıl yaptım? Bir dakika, ben sabah yapayım.
Yalnız ben şey yapacağım şeyin koltuğu için pek uğraşmadım ama elimden bu kadar geldi.
Aa, ben iyi hatırlattım. Ben koltuk koymamıştım.
Evet, belki hatırlamıyorsundur diye de söyledim. O kadar büyük değil. O kadar büyük ekran olmayacak. Ama ekran o kadar.
Abi bir dakika. Bir dakika kaldı.
Tamam, sorun değil. Bir dakika benim için sorun değil.
Abi ateş edebilecek.
Sen de iyi ki onu hatırlattın bana.
Ya.
Ben resmen şeyini koymayı unuttum tankın.
Tahmin edeyim, tekerleklerini düğmeden yapıyorsun.
Nereden bildin?
Düğmeden mi yapıyordun?
Evet.
Ana.
Tamam, çok güzel oldu. Bana göre.
Hmm. Sana bir şeyi hatırlatmayacağım.
Neden?
Çünkü yapmadığını biliyorum.
Ya lütfen hatırlat ya. Ben sana...
Cam. Cam.
Ne?
Cam.
Cam mı?
Evet, sen cam koydun mu?
Niçin cam?
Oğlum önünü göreceksin ateş ederken.
Hı. Yani ben dışarı çıkıp ateş edeceğim. O nasıl oluyor ki diğer türlü?
Ben daha doğru düzgün bir tank yaptım yani. Dışarıda.
Radin lütfen söyle o şeyin nasıl olduğunu, ben bilmiyorum cidden.
Emir.
He.
Bitti.
Nasıl bitti?
Süre bitti.
Şaka mı?
Hayır, yemin et.
Ya ama Radin ya. Ama en azından süre bittiğine göre lütfen söyle o şey nasıl yapılıyordu önümü görmek. Onu ateş ederken.
Oğlum cam koyacaksın ya.
Ben ne, nereye cam koyacağım?
Geliyorum, geldim. Geldim. Oğlum. Şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Şu öne. Neyse.
Koyabilir miyim?
Hayır. Gel.
Ne?
Gel gel. Ha, içeri giriyorum.
Bekle geleceğim. Bir dakika.
Bir şey koyma.
Ne?
Bir şey koyma sakın.
Tamam.
Oğlum ateş edilmiyor bence. Ateş edilmiyormuş.
Ya ne olur şu butonu koyayım düğmeyi.
Tamam bir tane tuş koy.
Çünkü yani o tuşu koymazsam zaten yapmamın bir anlamı kalmayacak.
Hadi.
Koydum.
Hızlıca yap.
Şimdi ilk bence seninkine bakalım.
Ben seninkini... Tamam. Tamam ilk önce benim.
Gel ilk önce sen zaten pek bakmadın. Oo.
Benimki küçük bir tank. İçeri gir.
Gireyim.
Bak.
Sen de güzel yapmışsın. Ben de üstten girdim. Yani normalde yandan bir kapı koyabilirdim.
Bak. Bak öne bakıyorsun değil mi? Ne?
Sen sistemde hata yapmışsın.
Neyse ben şunu düzelteyim. Sen bak ben sana da izin vermiştim.
Tamam.
Oğlum sesi kısayım ya. Bu arada arkadaşlar bilgisayarım yanımda olmadığı için bilgisayardan çekemiyorum. Özür dilerim size. Bak.
Bir tane daha atsana. Bir daha at.
Nereye gidiyorlar?
At. At hadi.
Atıyorum. Hazır mısın?
At.
Senin kafana attığımı gördüm.
Kafama atsana bir daha.
Oğlum.
Yiyeceğim.
Bir dakika cam olmasın.
Arkadaşlar şimdi gelin benimkini dikkatlice inceleyelim.
Bir dakika.
Bak kullandığım bloğa bak gelin.
Ama bu sarmaşık değil mi ya?
Yok. Sarmaşık değil.
Ney bu?
Ee, yosun bloğu.
Ya.
Gir içeri.
Ama dışarı çıkamıyorsun içeri girince.
Aa! Uçalım. Uf.
Tamam.
Neyse. Bunu ikinciye, ilk değil de ikinciye yaptığım için ben pek
Emir.
ikinci hatayı buldum.
Emir. Gel ezildim.
Nasıl?
Senin sandalyen bozuk. Beni ezdi.
Bakayım. Sandalyeyi kırdın, aferin.
<laughs> Ya ne yaptım? <laughs> Ne yaptım? Çok komik gözüküyorsun. Neyse, seninkisini detaylıca izledik. Şimdi diğer temamıza. Bu, bu arada tankın yanına yapacağım. Yukarıya gel.
Arkadaşlar yorumda yazın tankı kim daha güzel yaptı.
Evet, yorumlara yazıyorsunuz. Öyle biz anlıyoruz. Gel.
Aa bak. Bak arkadaşlar bir şey demeden şöyle bir şey demek yok. Ya ben eminim ya arkadaşlar benimkini seçecek. Benimki daha güzel şeyleri yok.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Bak, sonraki temamızı ben belirliyorum. Bir dakika, sen belirliyorsun. Ben belirlemiş.
Evet çünkü sen demiştin. Düşüneyim acaba ne alsam. Düşün düşün düşün. Ee, karakterime bakıyorum, anlamıyorum hiçbir şey. Ee,
Bence ev yapalım.
ev olacak zaten ama ne evi olacak ona düşünüyorum.
Nedir evi?
Hayır.
Balçık evi.
Bekle.
Tamam, sen o kadar istemiştin. Kendi kafamızı yapalım.
Tamam. Ama bak bence çok güzel gözükecek. Tabii doğru blokları koyarlar.
Ama ben evini yapmayacağım. Sadece çizeceğim.
Tamam. O zaman bu seferki de ev olmasın. Senin bundan bir sonraki çiz seçtiğin ev olsun.
Ama bir tane daha olmayacak.
Ha, o zaman ev yaptıklarımız bir sonraki videoda gelsin. Yapacaksın değil mi bir sonraki videoyu?
Tamam.
Tamam. Şimdi beş dakika değil çünkü çok az.
Ya neyse işte bittiğinde karar vereceğiz. Başka renk lazım mıydı? Bu arada biz yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar Kral Craft serisinde yapmıştık. O yüzden ben biliyorum. Emir, böyle bir sıkıntı var, ben yaptım.
Hı. Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz veya dokuz, dokuz. O yüzden şunları kıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben eskiden yaptım bu arada. Senin için sıkıntı olur mu?
Yok.
Ama bu terakota benim şeyim değil. Bu terakota. Oğlum kahverengi bloğu koydum ya. Bu terakota değil. Şurada bir tane var. Sonra
Farkında galiba süre yok. Değil mi?
yok.
Yok mu?
Yok ama çok fazla uzun süremez. Ya ben beyaz almayı unuttum. Ama seninki çok süreceğini sanmıyorum. Seninki çok az renk.
Evet çünkü benimkinin sadece iki rengi falan var.
Evet. Ama benimkinde çok renk var.
O yüzden senin için birazcık zor olacak.
O yüzden bana ekstra zaman lazım.
Evet.
Oğlum kaç tane blok lazım bilmiyorum gerçekten. Tamam tamam çok iyi güzel. İki. Şöyle nasıl ya? Ha, şuraya terakota koyuyoruz. Şöyle mi? Evet. Sonra oğlum koyun benim kafamın üstüne çıktı. bir, iki, üç, dört. Yani sonuna kadar yapacağım. Buraya kadar getirdim. Sonra sadece saçlar kaldı benimkisinde. Ben çok hızlı yapıyorum kendi evimi.
Herhalde kafası birazcık küçük değil mi?
Hayır, bayağı büyük oldu.
Nasıl yaptın o kadar hızlı be? Ben şu an daha kafasının büyüklüğünü bitiremedim. Yani detaylara bile geçmedim daha. O kadar söyleyeyim.
Ya! Şu anda kafasını görürsen çok gülersin. Videoda bir dakika bir dakika saçı fazla uzun oldu.
Çok mu kötü olmuş?
Benimki bitecek.
Yalnız siyah olduğu için eğer bir şeyleri yanlış yaparsam göremeyeceğim de çünkü siyah.
Benimki birazcık fazla büyük oldu. Ama neyse. Benimki bitti.
Hani ilk seninki ilk hani benimki bitecekti. Benimki ilk bitmedi ama.
Sen yavaş yapıyorsun.
Yani yapabildiğim kadar hızlı yapmaya çalıştım ama benim elimden bu kadar hızlı geliyormuş. Bir sabah yapsana, göremiyorum önümü. Bir de benimki siyah ya, ben cidden en siyah bloğu seçtim. Önümü göremiyorum. Bu ne şimdi?
Ne?
Sunucu bağlantısı kesildi.
Neden?
Sen oyundan mı çıktın?
Hayır. Arkadaşlar yine girdi Emir.
Hı.
Arkadaşlar geldim, Emir geldi. Bu arada.
Evet. Ezan okunuyor, durdur videoyu.
Ne?
Ezan okunuyor, videoyu durdur.
Ne alaka yani şimdi?
Ezan okunurken e,
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya benim yine bug'ım oldu ya. Bu ne bug'ı? Ben tankımı inceliyorum.
tankını niye inceliyorsun?
Nereden bileyim, canım sıkıldı. Bence bu arada sen ev yapıyorsundur.
Tankım çok güzel ya. Hmm. Ha bir dakika, ben süt içeyim ya. Bu benim neden aklıma gelmedi? Tamam.
Niye süt?
Ne?
Niye süt?
E, süt içince efektler gidiyor ya.
Hı.
Ya yanlışlıkla tankımı kırdım. Neyse artık önemli değil.
Kafamı bir tık büyük yapmışım.
Ben de bir tık büyük yaptım da. Ne zaman bitecek?
Az kaldı bayağı.
Ya oğlum yirmi dakika oldu video. Hızlı yapsana.
Ha.
Birazcık. Allah Allah.
Bu mavi şey ne?
Ne mavi şey.
Benim buraya mavi bir şey uzanmış.
Nasıl ya?
Zaten sen yaptıysan söyle ama.
Oğlum ben niye yapayım mavi bir şey? Bak sakın gelme be benim yerlerime.
Canım niye geleyim?
Bak sanki geliyorsun ha.
Evet, isim birazcık geliyor gibi gösteriyor da ben kafamı şu anda fazlasını kırıyorum.
Ben ben bir şeyleri eklemeyi unutmuşum bu arada.
Sen o zaman onları yap o sırada. Neyi unutmuşsun?
Bir dakika ya. Yapıyorum. Tamam. Benimki bitti. Seninki ne zaman bitecek? Video yirmi bir dakika oldu.
E tamam, bitiyor. Bir saniye.
Oğlum birazcık hızlı yapsana.
Tamam. Ya bak şimdi bir tahta uzanmış Radin.
Ya nasıl? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Radin. Radin.
Ne?
Bak.
Oğlum.
Bu işin şakası olmaz. Cidden bu tahta biraz önce burada değildi. Bak söyle. Sen mi yaptın?
Bak ya nasıl ben yapayım oğlum? Ben burada e, e, şeyimi yapmaya çalışıyorum ya. Kafamı yapmaya çalışıyorum. Allah Allah.
Kafamı yapmaya çalışıyorum ben burada.
Oğlum ben ben işsiz miyim? Gelip oraya mı bakacağım ya? Allah Allah. Ya zaten baksam görürdüm senin kafanı. Ondan sonra söylerdim senin kafan kırmızı, tipsiz bir şey diye.
<laughs>
E demedim yani. Ben kafamı yapıyorum burada iki saattir. Yani. Oğlum ben Oğlum ben ten rengini yanlış eklemişim. Kırıyorum. Tamam, çok hızlı bir şekilde hallettim. Oğlum bitti mi?
Ee, bitiyor. Videoyu istersen sen birazcık durdur, hemen yapayım.
Durdurdum.
Bilişini gördüm.
Evet arkadaşlar, Emir'inki bitti. Geliyorum. Bu sefer ne?
Gel dur, ilk sana, ilk sana bakalım bu sefer.
Oğlum bu ne ya? Tuğla getirmişsin benim yere.
Bak cidden ben getirmedim.
Oğlum kim getirdi o zaman?
Sen kafayı yere mi koydun?
Evet ben böyle yaptım.
Ha, sen benimkine bak.
Baksana benzemiş mi? Ya ilk önce bir gel ben bak.
Benzemiş. E benzemiş.
Benzemiş.
Güzel.
Tamam.
Aa ben şöyle yapıyoruz sandım. Aa bence benimki de çok.
Neyse bu da iyi ya.
Bak.
Oğlum çok iyi oldu seninki ya. O evet bu ne? Bu ne Emir Bey?
İşte bak benim tarafa uzanan bloklar bunlardı.
Oğlum sen koymuşsundur oğlum.
Hayır.
Kim koyacak ya?
Ama bak vallahi.
Ne?
Ekranını göster.
Neden? Ne?
Heh, tamam. Sen olup olmadığından birazcık emin olmak istedim. Ha bak cidden bunları ben koymadım.
Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Neyse video bitti bu arada. Gel yukarıya. Bitirişi yapacağız. Geldin mi?
Geldim geldim.
Sana önemli bir şey söylemem lazım.
Sen yaptın değil mi?
Hayır. Ben bu videoda sana şaka yaptım.
Nasıl?
Şaka. <laughs>
Yani?
Troll.
Yani o blokları sen mi koydun?
Evet.
Ya var ya senin ağzına sıçayım.
Sana görünmez olup e, <laughs> komikti.
Hiç komik değildi.
<laughs> Neyse. İnşallah intikam videosu çekmezsin.
Çekeceğim.
Hayır ya. Arkadaşlar bay bay.